Şimdi basacağız bakalım. Belki de 4. seviyede daha çok şansımız olur diyorum. Let's go. Olası sonuçlar yine bayram kekimiz burada. Arkadaşlar çıksın artık ya, ne olur. Haydi lütfen bir böyle bir şansımızı toparlayalım ve abinize şans dileyin. Let's go. Haftanın ejderi için son tur. 3, 2, 1 bastım. Haydi gelsin artık, gelsin artık. İşte be. <laughs> Arkadaşlar mükemmel. İşte haftanın ejderini çıkarttık. Bayram keki ejderi karşımızda. Çok iyi oldu ya. Çok iyi. Yumurtası çok güzel arkadaşlar. İlk gördüğüm günden beri diyorum ki bu haftanın ejderi mükemmel. Bayram keki ejderi istedik ve çıkardık. Haftanın ejderi bizimle birlikte, abone oyunla birlikte arkadaşlar, let's go diyelim. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsanesi videosunda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün haftanın ejderini çıkardık ya, uğraştık ve sonunda haftanın ejderi gelmişti. Video izlemeyen varsa dünkü videomu izlesin arkadaşlar. Ve bugün de elimdeki haftanın ejderini direkt olarak kuluçka haneme koyacağım arkadaşlar. Ve daha sonra güzel güzel çiftleştirmelerimizi yapacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane beğeni atın abinize. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim ve oyunumuza geçelim bakalım. Hayırlısında haydi bakalım. Şimdi buradaki yumurtamı, bayram keki ejderi, haftanın ejderini kuluçka haneme koydum arkadaşlar. Bir gün süreli bir ejder arkadaşlar. Böyle biraz zoom içeri girelim. Bakın gördüğünüz gibi pasta var arkadaşlar. Haftanın ejderini aldık çok şükür diyorum ve gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Şimdi hemen kuluçka hanemdeki ejderleri de şöyle bir çatlatmak istiyorum arkadaşlar. Yer açılsın. Bayram keki ejderimiz de şu an haftanın ejderi de kuluçka hanede esintili kaya ejderi, tatlı şirin ejder seni ya. Bunu da bir satalım. Ve burada da pas ejderi galiba bu arkadaşlar. Olabilir. Pas su ejderi, paslı su ejderi pardon. Paslı su ejderi. Onu da satalım arkadaşlar. Şöyle tertemiz yaptık. Şimdi bugün ne yapacağız diye soracaksınız arkadaşlar. Tabii ki büyüleme avına devam edeceğiz arkadaşlar. Leopar ejderi almıştık. Deniz kaplumbağasını aldık. Filiz ejderi aldık. Şimdi kutu ejderde sıra arkadaşlar. Kutu ejderi almak istiyorum. Büyüleme gerekiyor. Burada seviyeleri arttırmak gerekiyor. Burada bizim ne var? Tohum ejderi arkadaşlar. Tohum ejderi hemen bir ziyaret edeceğim. 10. seviyeden 17. seviye çıkarmamız gerekiyor. Meyvemiz mevcut. Hemen şöyle tohum ejdere böyle biraz yem verelim.
Ve onu besleyelim arkadaşlar. 16-17 kafidir diye düşünüyorum ama belki 20 yaparız. Düz hesap olsun. 20 yapalım arkadaşlar. Ondan sonra onu büyüleyeceğim. Bakalım şimdi 20'ye doğru ilerliyoruz. Let's go tohum ejder, al bakalım. İşte onun da kuyruğunda böyle bir tane tohum var arkadaşlar, bildiğiniz üzere. 20. seviye getirdim. Şimdi hemen bir de büyüleme yapacağım. Şöyle hemen büyülemeye girelim. İnşallah vardır materyal. Var tabii ki. Büyüleme yapıyorum. Bir tane büyü yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir tane büyü kalsın. Bakalım şimdi buradan çıktık. Şimdi hemen tabii ki tekrardan inimize gidiyoruz arkadaşlar. Ve diğer ejderimizi de seçeceğiz. Biliyorsunuz ki inimizi de 4. seviye getirdik arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bakalım kutu ejder ne istiyordu? Şimdi buradaki arkadaşımız da bir göz atalım. Palyaço balığı ejder arkadaşlar. Palyaço balığı ejderi de ziyaret ediyorum. Ve onu da 20. seviye kadar besleyeceğim. Bu da <laughs> çok güzel bir ejder arkadaşlar. Kayıp balık Nemo vardı. Onun ejderini yapmışlar gerçekten. Bilmiyorum izlediyseniz o filmi arkadaşlar. Benim sevdiğim filmlerden bir tanesidir. Şimdi palyaço balığı ejderi de 20. seviyeye çıkaracağım. Haydi bakalım. Let's go, let's go, let's go. Ve 20. seviyede bırakıyorum. İyi, meyvemiz gitmedi fazla. 9 milyonda meyvem var. Güzel ilerliyoruz. Şimdi bir de büyüleme yapacağım tabii ki palyaço balığıma. Yoksa büyüleme ejderlerini çıkartamıyorsunuz arkadaşlar. Büyüleme yapalım. Şöyle bir tane de büyüleme attık. Çat çat çat. İşte güzel, mükemmel. İşte devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen inime tekrardan gideceğim ve basacağım bakalım kutu ejderi çıkartabilecek miyiz? Haftanın ejderini de aldık arkadaşlar. Ayın ejderini de çıkarttık arkadaşlar. Mükemmel ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi ayın ejderi de burada. Rathorn ejder işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu çok güzel böyle kaplan gibi yapmışlar. Rathorn ejderimiz de mevcut. Bayram keki ejderi de aldık. Onda bir gün süresi varmış arkadaşlar. Haydi bakalım let's go diyelim. Ve şimdi burada hemen kutu ejderimizi çıkarmaya çalışalım. İnşallah bu da tek tek gelir. Gördüğünüz gibi butonumuz açıldı. Yavrulatmayı yapabiliyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben ama buradan seçmek istemiyorum ya. Tohum ve palyaço balığı. Buradan seçersek göremiyoruz tam olarak. Ben böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle daha iyi olacak sanki. Tohum diyelim arkadaşlar. Tohum ejder buradan gelsin. Palyaço balığı da buraya da gelsin arkadaşlar. Ve işte olası sonuçlarda da görüyoruz. Burada bir tane paket var. <laughs> Yumurtayı kutu yapmışlar arkadaşlar. Bunun da yumurtasını hiç görmemiştim. Gerçekten çok değişik. Aga be. <laughs> Bakalım olası sonuçlarımız nasılmış. İyi, fena değil arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi küçük ejderler var ya. Küçük süreli ejderler var. Tabii birkaç tane büyük süreli ejderler var. Ama elimizden geleni yapacağız tabii ki. Bakalım tekte çıkarsa çok güzel olur. Haydi bizi uğraştırmasın diyorum. Let's go arkadaşlar. Şimdi geri sayımımızı yapalım.
3, 2, 1 yavrulat dedim. Haydi kutu gelsin, kutu gelsin. Aga be, en yükseğe geldi, en yükseğe geldi. Olsun arkadaşlar, yarı yarıya izleme sürem var. Hemen yarı yarıya reklamımı izleyeceğim. 3 saat 59 dakikaya indirebileceğim arkadaşlar. Sonra reklamları izleyip tekrardan geri geliyorum. Haydi bakalım, let's go.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, reklamların hepsini izledim ve ilk turda fiyasko oldu maalesef ki. Ama devam edeceğiz tabii ki. Kutu ejderi çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar bugün. Haydi bakalım, let's go diyelim. Devam, bir daha basalım böyle. İkisi tekrardan gelsin oraya. O sonuçlarımız güzel. İkisini de 20. seviyeye koyduk. Bakalım kutu ejderin gerçekten yumurtası çok değişik, kutu gibi yapmışlar. Tabii ki kutu ejderin yumurtası başka ne olabilir ki diyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden 3, 2, 1 sayıp tekrar çiftleştirme yaparım. Umarım uzun süreli bir ejder çıkmaz arkadaşlar. Çıkarsa yanarız tabii ki diyorum. Haydi bakalım, let's go. 3, 2, 1 bastım. Kutu ejder, kutu ejder gelsin. Aga be, esintili kaya ejder geldi yine. İyi, güzel, 3 saat 59 dakikası varmış. Tekrardan geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Reklamları izleyip tekrardan geri geliyorum. Haydi bakalım, let's go.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan reklamları izledim. Bakalım şimdi yine inimizdeki yumurtayı kuluçkahanemize koyalım. Bakalım kuluçkahanemiz de doldu şu an. Şimdi bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Aslında burada bir tane VIP biletimizi de etkinleştirelim. Bak onu unuttuk. Etkinleştirelim. Belki o da bize bir katkı sağlar arkadaşlar. Şimdi bir günlük VIP biletimizi de etkinleştiriyoruz tabii ki. Hemen ondan sonra buradan basacağım. Bu sefer gelmesi gerekiyor artık. Kutu ejderi bekliyoruz arkadaşlar. Gelirse gelecektir, gelmezse yapacak bir şey yok diyeceğiz. Haydi bakalım, bugün yine şansımızı zorluyoruz. Kutu ejder, seni bekliyorum. Haydi gelsin bakalım kutu ejder arkadaşlar. Geri sayımımı yapıyorum. Let's go. 3, 2, 1 yavrulat. Haydi bir kutu ejder, kutu ejder gelme diyor. 1 saat 11 dakikalık buz ejder geldi arkadaşlar. Gerçi süresi de azmış bunun. Bakalım şurada süresi geçecek gibi bir ejderimiz var mı? 4 saat diyor. Esintili kaya ejdere kaç saat diyor arkadaşlar? 4 saat diyor. Bayağı da uzun süreli yumurtalar var arkadaşlar. Ama şöyle bir şey deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bir geçiş sürecim var. 5 tane biriktirmişim yumurtlatma objesi arkadaşlar. Bir tanesini kullanabiliriz. Hangisini kullanalım bunu? Buna kullanalım. Bunun süresi daha uzun arkadaşlar. Şimdi 8 saatlik bir süre geçiş yapacağım. Haydi bakalım. Şimdi 8 saatlik geçtik. 54 dakikası kalmış. Onda 2 reklam izleyip geri geleceğim. Bunda reklamlarını bitirip tekrardan geri geleceğim. Bir çiftleştirme daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bırakmak istemiyorum, biliyorsunuz beni. Reklamları izleyip tekrardan geri geliyorum. Haydi bakalım. Let's go.
2 hours later.
Evet arkadaşlar, dediğimi yaptım. İşte yumurtayı geçtik burada. Şimdi bunu da bir çatlatalım burada. Bunlar da güzel güzel ejderler, yaprak ejder. Burada satıyorum tabii ki arkadaşlar. Sattım ve buradaki inimdeki yumurtayı da tekrardan koydum. Dediğim gibi pes etmiyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi elimizden geldiği kadar çiftleştirmeler yapmaya çalışıyoruz. Ne kadar çok çiftleştirme yaparsanız o kadar çok sahip olabilirsiniz ejderlere. Ben de burada bir ödül gelmiş. Hemen şu ödülü de alalım buradan. Oh, mis gibi ücretsiz bilet gelmiş arkadaşlar. Güzel. Ödüllerimizi de topluyoruz. Gelişiyoruz gerçekten. Bazı arkadaşlarımız demiş abi 6 ayda nasıl geliştin? İnanın bana hiçbir şey yapmadım yani en fazla hani para yatırdığım şey şu istiridye olmuştur. Şu ortadaki istiridye bir kere vermiştim. O da kampanyası vardı. Şu an zaten çok pahalı, gördüğünüz gibi 329 lira ve ben bunu yaklaşık 17 liraya falan almıştım ve ama şu an kampanya yok tabii ki, almayacağım. Başka bir şey de yapmadım. Gerçekten her gün oyuna girdim ve oyunumuzu oynadık arkadaşlar. Siz de beni takip ediyorsunuz zaten. Genelde zaten sizinle birlikte video çekerken oynuyorum arkadaşlar. Tabii ki hani video dışında da bazen bir şeyler gerektiriliyor. Onu da yapıyorum. Mesela hazine avını kendi başıma yapacağım, videoda uzun sürer diyorum. Buradan da hemen topluyoruz arkadaşlar yapacak işlerimizi ve bakalım arkadaşlar, şimdi oradaki ejder, hazine avındaki ejderleri de alacağız yakında. Bakacağız arkadaşlar. Onun için de bir video gelecektir. Şimdi bakalım arkadaşlar, bir çiftleştirme daha yapıyorum burada ve bakalım kutu ejderi bekliyoruz arkadaşlar. Kutu ejder gelmesi gerekiyor artık. Haydi bakalım, bayağı bir çiftleştirme yaptık bugün. Yine geri sayım yapacağım. Yine sayıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım hep birlikte 3, 2, 1, let's go. Kutu ejder gelsin artık. Kutu kutu kutu. Ayda kavun geldi ya. Kavun ejder geldi. Çıldıracağım. 1 saat 59 dakika diyor. Bilmiyorum geçebilecek miyim arkadaşlar? 1 saat 59 dakika. Gerçi burada buz ejderin de süresi az. Bir tur daha deneyeceğim arkadaşlar. Geçmeyi, ondan sonra bakacağız duruma göre geçebilirsek tekrardan bir çiftleştirme yapacağım. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go.
10 years later.
Arkadaşlar gerçekten reklamları dibine kadar izledik ve artık reklam süresi vermiyor. Bakalım şimdi neler yapabileceğiz. Buradan 1 saat 25 dakikamız daha kaldı ve bunu ancak elmasla geçebiliyorum. Ve onu da şimdi elmasla geçeceğim tabii ki. Bakalım, tabii ki son şansımızı denemek istiyorum arkadaşlar. 20 elmas verdik ve burada da buz ejderinde bir saniyesi kaldı ve o da gitti. İşte arkadaşlar elimizden gelen her şeyi yapıyorum. Abiniz reklam canavarı. <laughs> Bütün reklamları izledik. Haydi bakalım şimdi buz ejder güle güle sattık buz ejderi ve buradaki ejderimizi de kuluçka hanemize koyuyoruz arkadaşlar. Bayağı bir çiftleştirme yaptım arkadaşlar. Yine hakkını verdik diye tahmin ediyorum. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bayağı da siz kısa süreli görüyorsunuz ama ben bir sürü reklam izledim arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Bunun hakkı bence bir tane kutu ejder olması gerekiyor. Haydi Dragon Mania ya. Bakın çok çok uğraştım gerçekten. Haydi çıksın şu kutu ejder. Bugün kutu ejder çıkarmak istiyorum. Let's go. Yavrulat diyeceğim arkadaşlar. Bol şans dileyin abinize. Haydi bakalım. 3, 2, 1. Yavrulat dedim. Kutu ejder gelsin.
Aga be, gelmedi ya, gelmedi. Çok denedik. Olsun, gelmedi. 6 saat 23 dakika, bunu geçmem artık mümkün değil. Gördüğünüz gibi reklam izlemede vermiyor artık arkadaşlar. Ama elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok diyorum. Bakalım arkadaşlar, bu sefer vermedi ama tabii ki yılmak yok. Devam edeceğiz. Şurada hemen altın kasamdan cukkalayacağım bütün altınları. Bari altın gelsin ya. <laughs> Çok iyi oldu. Haydi bakalım arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yaptım. Arkadaşlar şurada zindan adasında bir tane ejder var. Onu da sizinle birlikte almak istiyorum. Onu da size göstermek istiyorum. Haydi bakalım. Şurada bayağı bir beğendim. Zindan dükkanında yeterince de jeton da topladım arkadaşlar. 2270 tane jeton topladım. Kartal ejder gerçekten çok güzel gözüküyor. Şu kartal ejderi de yumurtası da mükemmel. Şunu da almak istiyorum. Haydi bakalım 999'a kartal ejderi de alıyoruz. Bari bir tane ejder almış olalım bugün diyorum. Ve karşınızda kartal ejder. <laughs> Tamam diyelim ve mükemmel bir şekilde kartal ejderimizi aldık. Çifte yumurtlatma objesi de var burada. Onu da alabilirim 500'e. Onu da bir tane stokta varmış. Onu da almak istiyorum. Yeterince de jetonum var arkadaşlar. Bir tane çifte yumurtlatma objesi aldım buradan. Başka ne varmış? Başka da bir şey yokmuş arkadaşlar. Önemli olan hepsini aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala biriktirmeye çalışacağım ve yeni ejderler buradan almaya çalışacağım arkadaşlar. Let's go diyelim bakalım. Bugünlük de arkadaşlar benden bu kadar diyelim. Şöyle bir adamıza geri dönelim. Biliyorum ada ziyaretleri istiyorsunuz. Onu dediğim gibi ayrı bir şekilde, ayrı bir videoda toplu bir şekilde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Bugünlük benden bu kadar. Rahatsızlığım hala geçmedi. Biraz daha hastayım. Görüyorsunuz sesimden belli. Ama sizi videosuz bırakmak istemiyorum. O yüzden videolara devam ediyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Siz de abinize bir tane abone, bir tane like atın diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.